Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Video Tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yöresel bir çorba tarifi paylaşacağız. Bartın'a uzanacağız, pumpum çorbası yapacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce malzemeleri öğrenelim. 1 su bardağı mısır unu, 9 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 100 gram pastırma, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, yarım tatlı kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuz. Bartın'ımızın pumpum çorbasının yapımına başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı mısır ununu tencereye bırakıyoruz. Üzerine soğuk suyu karıştırarak ekliyoruz. 1 su bardağı da soğuk sütümüz var. Bunu da ekliyoruz. Süt koymasanız da olur ama ayrı bir lezzet veriyor. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra ateşe yerleştirelim. Tencereyi orta ateşe yerleştiriyoruz. Topaklaşmaması için de ağır ağır karıştırarak pum pum sesini çıkartana kadar pişiriyoruz. Şimdi çorbamızdan kısa bir süre için ayrıldık. Hemen pastırmalarımızı doğrayalım. Çünkü bunların da pişmesi gerekecek. Yani ufak ufak doğruyoruz. Sonra kavuracağız. Şimdi çorbamızı arka ocağa aktaralım. Önde pastırmayı çok kısa süreliğine kavuracağız. Yağı bırakalım. Arada bir çorbayı da karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şimdi şöyle bir 3-4 dakika kadar, fazla değil, kavuracağız. Çemeniyle birlikte doğradığımız pastırma kavrulmaya başladı. Şimdi karabiberi ekledik. Pastırma yerine sucuk ya da kavurma da kullanılabiliyor. Şimdi şuraya bakın. Pum pum sesini duyabiliyor musunuz? Artık demek ki pastırmayı ilave etme zamanı gelmiş.
Birlikte kısık ateşte 5 dakika daha pişirdikten sonra artık ateşten alıp servis yapabiliriz. Pumpum çorbamız çok güzel bir kıvam aldı. Artık ateşten alacağız ve servis yapacağız. Artık pumpum çorbasının servis zamanı geldi. Bir kaseye sıcak sıcak kıvamlı bir şekilde çorbayı bırakıyoruz. Tabii Karadeniz esintileri olur da mısır unu olmaz mı? Ve afiyetle yiyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Bartın'ımıza uzandık ve pumpum çorbası yaptık. En kısa sürede deneyeceğinizi ve beğeneceğinizi umuyorum. Hoşça kalın.